Merhaba, ben Haluk Tatar. Bu sefer sizle iki önemli konuyu konuşacağız. Bir, burs veriyoruz. Kime neye göre veriyoruz? İki, Udemy'nin kampanyası. Udemy'de yaptığımız kampanya. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel destek verdiniz. Udemy'den gelen gelirler, YouTube kanalından gelen gelirler, bunları bazı öğrencilerimize, yaklaşık on dokuz yirmi civarı öğrenciye denk geliyor. Aylık belli bir miktar burs olarak vermek istiyoruz. Eğitim bizim için çok çok önemli. Yani ben bugün internetten sizden bir şekilde bir gelir kazanıyorsam, ki reklamlardan kazanıyoruz, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu burs alması gereken öğrencilerle. Bunu götürüp bir vakfa, bir yere direkt vermek istemiyorum. Onlar da çok değerli. Türk Eğitim Vakfı bir sürü yer var ama ben kendim doğru öğrencileri tek tek seçmek istiyorum birkaç hocamla birlikte. Bir diğer konu, siz nasıl destek olabilirsiniz? Şimdi eğitim seti almanız bir kampanyadır. Dün yaptığımız kampanya, daha doğrusu bir gün önce yaptığımız kampanya çok büyük bir kampanya. Bundan sonra o kadar büyüğünü yapabilir bilmiyorum ama benzer kampanyalar yapmayı düşünüyoruz. Yani bir al bir tane bedava veya video eğitim nokta com için bazı kampanyalar yapmayı düşünüyoruz. Baştan söyleyeyim. Böylece sizler bizim burs vermemize destek olun istiyoruz. Ama çizgiyi bir adım öteye götürürsem kanalı tanıtarak da destek olabilirsiniz. Ya da e, çok böyle söylenmesi hoş değil ama belki belki etik de değil, YouTube kurallarına da uygun değil. Bizim reklamları izleyerek de destek olabilirsiniz. O atlamadığınız, izlediğiniz her otuz saniyelik reklam bizim için bir destek. Re- YouTube'da algoritmada reklamları yeni sekmede açıp izlediğinizde, tıkladığınızda bir sürü etkileşimde biz bir şekilde kanala gelir kazanıyoruz. Ama tekrar söylüyorum, benim bu kanalın gelirini kendim için kullanmaya ihtiyacım yok çok şükür ve biz burs vermeyi seviyoruz. Geldik eğitimle ilgili diğer konuya. Bu hafta size dünyada eğitim nasıl bir gün video yapacağım. Ya aynı gün ya ertesi gün Türkiye'de eğitim nasıl olmalı onun da videosunu yapacağım. Yani iki ayrı videoda ya da tek videoda birleştirip size eğitim konusunu konuşmak istiyorum. Ama benim şöyle bir ricam var. Sizler nasıl destek olursunuz söyledim. İşte reklamlarla, videoları paylaşarak, bizden bazı videoları sosyal medyanızda lütfen paylaşın. Ama başka YouTuber'lar da, daha doğrusu YouTube içerik üreticileri de bize destek olabilir. Ya da kendileri bu burs projesine destek olabilir. Ama şimdiye kadar sağ olsun destek istediğimiz bütün YouTuber'lardan Ruhi Çenet hariç e, aldık cevabımızı. Çok ilgilendiler. Teşekkür ediyoruz. Buradan tek tek isim isim teşekkür etmeyeceğim. Peki dönelim konumuza, biz bursu nasıl vereceğiz? Burası önemli. Bursları şöyle dağıtacağız. burs et video eğitim nokta com bu adrese, başka bir adrese değil, sosyal medyaya değil, Instagram'a, WhatsApp'a bilmem neye değil. Oraya ulaşan herkes kesinlikle engellenecek, söyleyeyim.
Tek bir ricam var. burs et video eğitim nokta com'a sadece on cümleyle. Çok uzun yazmanız hiçbir işe yaramayacak. Çünkü geçen sene altı bin üzeri mail geldi ve biz bunları okumaya çalışıyoruz hakkını vererek. on cümle, hadi olsun en fazla on bir cümle. Daha uzun e-mailleri okuyamıyoruz. Vaktimiz olmuyor, özür dilerim. Belki en sona kalıyor, hakkını veremiyoruz. Ama on cümleyle neden bursa ihtiyacınız olduğunu anlatın. Ve lütfen sahte isimle başvuru yapmayın. Çünkü her başvuru kendi ilinizden bizi tanıyan çeşitli değerli arkadaşlarımız, yöneticilerimiz vasıtasıyla, okullarınız vasıtasıyla denetlenecek. Yani o bursları biz size sağlıyoruz ki bu aylık diyelim ki atıyorum yüz dolar civarı olacak. Yani siz etkilenmeyin istiyoruz bursların şey döviz kurundan. Her ay belli bir miktar yemek yiyebilin ama e, kontrol edeceğiz. Lütfen burs et video eğitim nokta com'a neden burs istediğinizi yazın. Şimdi gelelim bize ne faydanız olabilir? Sizlerin bu burs alacak arkadaşlar için paylaşın. Bu video en fazla paylaşacağınız video olsun. Lütfen bu videoyu herkesle paylaşın. Bizim burs almak isteyen insanlara ulaşmamızı sağlayın. Bu videoya bile dislike atan patates olacaktır. Yapabileceğim bir şey yok. Çünkü geçen sene şunu yaşadık. Biz sizin burs verdiğinizi nereden bileceğiz? Değerli kardeşim, bir, ben farkındaysan devletin parasını, birinin parasını vermiyorum. Ya da o paraları vermek zorunda değilim. Yani sizden gelen reklam gelirlerini mis gibi yerim. Bir şey ispatlamak zorunda değilim. İki, seni ikna etmek zorunda değilim. İnanmıyorsan isteme bursu ya da başkası istemesin. Çünkü geçen sene değil, yanılmıyorsam ondan önceki sene. Çünkü üç senedir yapıyoruz. Bu dördüncü sene. Ee, bir aptallık yaptım. Benim hatamdı. Burs alan insanların isimlerini açıkladım. Bu benim hatamdı. Ve burs alan kişilere ulaşıp benim daha çok ihtiyacım var sen ispatla diye taciz edildi. Ben üç senedir artık ifşa etmiyorum. Bursa ihtiyacı olan insanı biz burs veriyoruz bu çocuklara, bu arkadaşlara diye e, saygısızca ifşa etmek çok ahlaksızca geliyor artık bana. Ve böyle bir şey olmayacak. Kazanan talihliler diye bir Hürriyet Gazetesi'nde liste görmeyeceksiniz ya da bu konuda video. Ama merak etmeyin. E, yani zaten bir bağış yapmıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Siz eğitim seti alıyorsunuz. Üstelik bir eğitim seti alıyorsunuz dört tane indirimli şekilde. Veya sadece video izliyorsunuz. Bırakın biz de birilerine ulaştıralım. Soru aşağıya yazmayın. Yani burs alabilir miyim? Aşağıya hiç yorum bölümüne yazmayın. Okumayacağız. Tek ricam burada gördüğünüz burs et video eğitim nokta com'a mail atın. Diğer geri kalan insanlardan da ricam lütfen bizim bu videoyu başkalarına ulaştırmamıza destek verin. Ben eğitim sisteminin içerisinde cehaletle savaşmaya devam edeceğim. Tek başıma savaşacağım, tek başıma. Ama başkaları destek verirse başka YouTube blogları, başka YouTube içerik üreticileri, şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.